Aksaray'da eski eşi Azra Şengül Şen'i, 23, evinin önünde pusu kurup, 13 bıçak darbesiyle ağır yaralayan Gürsel G., 29, tutuklandı. Olay, 22 Aralık'ta saat 18.30 sıralarında Paşacık Mahallesi 1615. Sokakta meydana geldi. Bir yıl önce eşinden boşanan ve kızıyla birlikte yaşayan Azra Şengül Şen, evine girmek için bahçe kapısını açıp merdivenlere doğru yöneldiği sırada, eski eşi Gürsel G., saklandığı yerden çıkıp önünü kesti. Gürsel G., daha sonra bıçakla eski eşine saldırdı. Yüzü, sırtı ve boğazından 13 bıçak darbesiyle yaralanan kadın yere yığıldı, saldırgan ise kaçtı. O anlar cep telefonu kamerasına yansırken, ihbarla bölgeye çok sayıda ekip gönderildi. Ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Şen, ameliyat edildi. Yoğun bakım ünitesine alınan Şen'in durumunun ağır olduğu bildirildi. Ağır yaralanan Azra Şengül Şen'in ailesi firar eden eski damatları Gürsel G.'nin yakalanması için @didemarslanyilmazlavacem programına katıldı. Saldırının ardından çalışma başlatan Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Gürsel G.'yi dün saklandığı evde gözaltına aldı. Emniyette susma hakkını kullanan Gürsel G., gazetecilerin "Neden bıçakladınız?" sorusunu cevapsız bıraktı. Emniyetteki işlemlerinin ardından Aksaray Adliyesi'ne sevk edilen Gürsel G., savcılık ifadesi sonrası çıkarıldığı mahkemece, kadına karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.